Herkese merhaba. Günümüzün o bitmek bilmeyen, bizi sürekli yoran sorunlar yumağına hiç bambaşka bir yerden, şöyle binlerce yıllık bir bilgelik penceresinden bakmayı denediniz mi? İşte bu incelemede günümüzün en karmaşık zorluklarını anlamak için tek bir güçlü ilkeyi nasıl kullanabileceğimize bakacağız. Gelin bu ilginç bakış açısını birlikte keşfedelim.
Yani bu hissi hepimiz tanıyoruz, değil mi? Haberleri açıyorsunuz, sosyal medyada geziniyorsunuz ve sanki üzerinize doğru gelen bir sorun seli var. İnsan bazen gerçekten de dünyanın bütün ağırlığı omuzlarındaymış gibi hissediyor ve bu karmaşanın içinden nasıl çıkılır hiç bilmiyor.
Bir yanda sürekli artan ekonomik baskılar. Diğer yanda zayıflayan toplumsal bağlarımız. Yaşadığımız gezegenin kendisi büyük bir krizin içinde. Doğruyu yanlıştan ayırt etmek her geçen gün daha da zorlaşıyor ve hayatımızı kolaylaştıran teknoloji aynı zamanda bizi esir alıyor. Şimdi, bütün bu bombardımanın ortasında bir anlığına duralım ve nefes alalım. Peki ya tüm bu birbirinden farklı görünen sorunları birbirine bağlayan, onlara yepyeni bir açıdan bakmamızı sağlayan tek bir temel fikir olsaydı ne olurdu? İşte şimdi o fikre odaklanma zamanı. Bu keşif yolculuğunda bize rehber olacak mercek, binlerce yıldır insanlığa ışık tutan bir kaynaktan, Kur'an'dan geliyor. Şimdi göreceğiz ki aslında tek bir ayet bu modern sorunlar labirentinde bize nasıl bir yol haritası sunabilir. Bakın, bu ayet bize sihirli çözümler vaat etmiyor. Onun yerine çok daha temel bir şey teklif ediyor. Olaylara baktığımız pencereyi, yani bakış açımızı değiştirmeyi. Ve bazen ihtiyacımız olan tek şey de budur, değil mi? Doğru bakış açısı.
Bu ayetin içinde aslında iki tane çok temel fikir var. Birincisi kaynak. Yani bize hayatın, ölümün, kısacası varoluşun asıl kaynağını hatırlatıyor. İkincisi ise tepki. İnsanın bu muazzam hediye karşısında genellikle ne yaptığını söylüyor. Çoğu zaman unutkanlık ve nankörlük. İşte bütün analizimiz bu iki kavram üzerine kurulu olacak.
Peki tamam, bunlar kulağa hoş gelen fikirler ama pratikte ne işe yarıyor? Gelin şimdi bu kaynak ve tepki merceğini alalım ve az önce bizi bunaltan o somut, gerçek sorunlara bir tutalım. Bakalım ne göreceğiz? İlk durağımız hepimizin canını sıkan o ekonomik kaygılar. İşte o perspektif değişimi tam olarak burada başlıyor. Bir tarafta sürekli bir şeylerin yetmeyeceği korkusuyla, yani kıtlık bilinciyle hareket eden bir bakış açısı var. Diğer tarafta ise ayetin merceğiyle bakan, sahip olduklarının bir lütuf olduğunun farkında olan ve bu yüzden de paylaşmayı, dayanışmayı öne çıkaran bir yaklaşım var. Kaynağı hatırlayınca odağımız biriktirmekten bereketi paylaşmaya kayıyor. İşte bu şükran odaklı bakış açısı çok somut eylemlere kapı aralıyor. Zekat, sadaka gibi yardımlaşma kültürünü besliyor, israfı azaltıyor ve serveti kişisel bir maldan çok toplumsal bir emanet olarak görmemizi sağlıyor. Bu ekonomik sorunlara geçici bir çözüm değil, kökten bir zihniyet değişimi teklif ediyor.
Peki bu mercek sadece cüzdanımızı mı ilgilendiriyor? Tabii ki hayır. Şimdi de iç dünyamıza dönelim. Kaygı, yalnızlık, anlamsızlık hissi. Yani modern çağın en büyük ruhsal mücadelelerine bakalım. Bir anda modern insanın içini kemiren o boşluk hissi, anlamsızlık ve yalnızlık var. Ama ayetin merceğiyle baktığımızda bu boşluğun yerine bir amaç ve aidiyet duygusu alıyor. Varlığımızın çok daha büyük bir bütünün parçası olduğunu hatırlamak, en derin yalnızlık anlarında bile insana bir liman oluyor.
Bu çerçeve aslında şunu söylüyor. Psikolojik sağlamlığın temeli güçlü bir manevi bağda yatar. Gelecek kaygısıyla, her şeyin bir plan dahilinde olduğu inancıyla başa çıkmayı öneriyor, yalnızlıkla aslında hiçbir zaman tam olarak yalnız olmadığımızı hatırlayarak ve anlamsızlıkla da hayatın kendisinin en büyük anlam olduğunu fark ederek mücadele etmeyi teklif ediyor.
Şimdi de merceğimizi en büyük ve ortak evimiz olan gezegenimize çevirelim. Bakalım bu kadim ilke, günümüzün en büyük küresel krizlerinden biri olan çevre sorunlarına nasıl bir ışık tutacak?
Buradaki değişim belki de en çarpıcı olanı. Doğayı sonu yokmuş gibi tüketilecek bir ham madde deposu olarak gören sorun odaklı bakıştan, gezegenin bize korunması için verilmiş kutsal bir emanet olduğu anlayışına geçiyoruz. Bu sadece bir kelime değişikliği değil, bu doğayla kurduğumuz bütün ilişkiyi temelden değiştiren devrimci bir adım.
Çünkü doğayı bir emanet olarak gördüğünüzde onu korumak, kaynakları dikkatli kullanmak, dengeyi gözetmek artık bir seçenek olmaktan çıkıyor. Tıpkı sevdiklerimize karşı hissettiğimiz gibi derin bir manevi sorumluluğa dönüşüyor.
Evet, ekonomiden psikolojiye, oradan da çevre krizine kadar bir sürü farklı konuya aynı mercekle baktık. Peki bütün bunlardan çıkarmamız gereken ana fikir ne? Cevap basit. Bakış açısının o inanılmaz dönüştürücü gücü. Bu çerçevenin kalbindeki şükür kavramı sadece teşekkür ederim demek değil, pasif bir duygu hiç değil. Aksine aktif bir farkındalık hali. Bu, sorunları yok saymak anlamına gelmiyor. Tam tersi, en temel hediye olan hayatın kendisine odaklanarak sorunlara çok daha sağlam bir yerden yaklaşma gücü veriyor.
Ve işte belki de en önemli nokta bu. Belki de çözümler yeni icatlarda ya da büyük politikalarda değil, önce kendi içimizde, bu bakış açısı değişikliğinde gizlidir. Bir sorunu nasıl gördüğümüzü değiştirdiğimiz an, o sorunla başa çıkma şeklimiz de kökten değişir.
Bu düşünceyle bitirelim. Karşılaştığımız bir sorunun gücünün ne kadarı sorunun kendisinden geliyor, ne kadarı bizim ona bakış açımızdan, onu nasıl görmeyi seçtiğimizden kaynaklanıyor. Belki de bu sorunun cevabı her şeyi değiştirebilir. İzlediğiniz için teşekkürler.